Bir yandan da ekonomi diyeceğiz çünkü hafta içerisinde konuştuğumuz en önemli başlıklardan biri Haziran ayı enflasyon rakamlarının gelmesiyle birlikte milyonlarca memur ve memur emeklisinin maaş zamlarıydı. Şimdi biraz daha o rakamları detaylandırmamız gerekiyor tabii ki. Değerli bir yayın konuğumuz olacak. E, Mali Müşavir Emin Yılmaz yayın konuğumuz. Sayın Yılmaz, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Gökhan Bey, iyi pazarlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi hafta boyunca konuştuk ama biraz daha şimdi detaylandırmamız gerekiyor hiç şüphesiz ki e, yapılan zam, yapılan zamları. Şimdi özellikle emeklilere yönelik zamlar tabii ki çok merak konusuydu. Ne kadarlık değişimler var? Rakamlar nereden nereye geliyor?
Evet, üç Temmuz itibariyle Haziran ayı enflasyon verisi de bir nokta altmış dört üzerinden açıklanmış oldu. Bunun üzerinden bakıldığı zaman toplam rakamda yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç S S K ve Bağkur emeklisinin maaş artışı. Bağkur, keza yine memur ve memur emeklisinde ise onlar da toplu sözleşme devreye giriyor. Toplu sözleşmede ise iki bin yirmi dördün ilk yarı yılında yüzde on beş, ikinci yarı yılında yüzde onluk bir toplu sözleşme imza atıldı. Bu veriler ışığında altı aylık enflasyon verisi vasıtasıyla memur ve memur emeklimizde yüzde on dokuz nokta otuz birlik bir fark alacağını söyleyebiliriz. Ee, burada en çok merak edilen işte en düşük emekli maaşlarının ne olduğuyla e, alakalı. Bakıldığı zaman S S K iki bin öncesinde emekli olanlar on bir bin üç yüz altmış yedi liradan on dört bin yüz yetmiş sekiz liraya, S S K iki bin sonrasında emekli olanlarda ise yedi bin kırk yedi liradan sekiz bin yedi yüz seksen dokuz liraya. Burada bir antiparantez açmak lazım. Nedenine gelince buradaki enflasyon verisinin kök aylıklara, yani diğer bir ismiyle baraj aylık dediğimiz kıstasa e, emekli maaşları e, farkları ekleniyor. Daha sonrasında da belli bir rakamın altında kalıyorsa bu hazine tarafından on bin liraya tamamlanıyor. Devamında da Bağkur es-, esnafta on bin yüz yetmiş sekiz liradan e, on iki bin altı yüz doksan beş liraya, Bağkur tarımda ise sekiz bin seksen dokuz liradan on bin seksen dokuz liraya. Özellikle e, burada S S K Bağkur emeklisinde kök aylık diye nitelendirdiğimiz sekiz bin on yedi T L'lik e, rakamın altında maaş alanlarla ilgili maaşa e, bir fark olmayacak. Ama e, diğer türlü e, on bin lira ve üzerinde bulunanlarda ise burada bulunan yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük fark e, orantılı olaraktan bütün emeklilerimizin hesabına e, yatacağını söyleyebiliriz. Memur ve memur emeklimizde ise e, şu an itibariyle en düşük memur emeklimiz on dört bin yedi yüz kırk liraydı. yüzde on dokuz nokta otuz bir farkla bu rakam on yedi bin beş yüz seksen altı liraya. E, bekar bir memurumuz otuz bin üç yüz yetmiş iki liradan otuz altı bin iki yüz otuz altı liraya. Evli bir memurumuz ise otuz iki bin sekiz yüz altmış liradan otuz dokuz bin iki yüz beş liraya yükseldiğini söyleyebiliriz. E, geçmiş dönemlerde özellikle memur emeklileriyle S S K Bağkur emeklilerinin maaşlarının eşitlendiğini e, biliyoruz ama e, şu an hükümet kanadının bununla ilgili bir çalışması olup olmadığı da e, mualla, muallakta.
Evet.
İlerleyen dönemde e, Sayın Cumhurbaşkanı ve hükümet kanadı tekrar bir açıklama yapmasını bekliyorum.
Emin Yılmaz'a notları için teşekkür edelim. Milyonlarca memur ve memur emeklisinin maaşlarındaki son durumu konuştuk.